Selamlar. Ee, park ısıtıcısının egzoz çıkışından boiler yaptım. Yani su ısıtıcısı yaptım. Şu anda park ısıtıcısını açıyorum.
Açık.
Açtım cihazı. Daha önce park ısıtıcısını buraya bağlamıştım. Şu ana şalteri, sigortası, kontrol ünitesi. Şu anda en düşük modda çalıştırıyorum. Ee, park ısıtıcısı iki tane nozulu var. Bir tanesi arka tarafı, bir tanesi ön tarafı ısıtıyor. Ee, şuradan içerideki havayı alıyor. İçerideki havayı sirküle ediyor sürekli. İçerideki havayı şuradan alıyor. Buradan tekrar içeri veriyor. Alt tarafta da bir tane e, yanma havası girişi var. Bir de egzoz çıkışı var. Şimdi benim yaptığım sistem egzoz çıkışından e, giden atıl ısıdan e, suyu ısıtacak. Önce bir e, hızlıca anlatayım, sonra göstereceğim sistemi ayrıntılı. Şu anda egzoz çıkışındaki ısı bu. Daha yeni açtım. on sekiz nokta dört egzoz çıkışı şu anda. Zaten daha çalışmaya başlamadı. Birazdan başlar. Su depolarım burada. Yatağın altı burası. Şu anda kaldırdım tabii burayı. Ee, iki tane su depom var. İkisi e, birbirine paralel bağlı. Ee, şunlar basınç çıkışları. Ee, bu şeyden, güneş enerjisinden su ısıtma sistemi de var. Bu onun geri dönüşü. Şurada güneş enerjisinden, güneş enerjisinde aynı bir kontrol mantığı var. Dışarı şu anda on sekiz nokta üç derece. Ee, bu da e, Vebastonun egzozundan atıl ısıdan e, ısıttığımız suyu e, geri getiren hortum. Şuradan e, suların çıkışı var. Aşağıda bir vana sistemi var. E, birazdan onu da gösteririm. E, şurada normalde tuvaletin içinde bir buton var. E, buradan e, pompayı çalıştırıyoruz. Aynı zamanda pompayı bu güneş enerjisi e, şeyi e, kontrolü ve Vebastonun çıkışındaki kontrol e, çalıştıracak. E, şeyin altında, egzozun altında altı metrelik bir e, spiral bakır boru var. Onu da gösteririm. O bakır boru e, bir soba borusunun içine spiral yaptım onu. E, alttan sıcak normal şu suyu pompa e, veriyor. E, su ısındığı zaman e, şu cihaz onu algılıyor. Algılayıp şeye verecek. E, içerideki su ısındığı zaman e, depoya sıcak su olarak geri getiriyor. Birazdan e, orası ısınmaya başlar. Şu anda mesela on dokuz yirmi derece oldu.
on dokuz nokta sekiz, on dokuz nokta dokuz artıyor. Bunun bir ayarı var. Bu şu anda kaç derecede bilmiyorum. Sanırım kırklarda filandır. Bunu e, istediğim ısıya geldiği zaman e, çalışacak şekilde ayarlayabiliyorum. E, yaklaşık orası kırk derece olduğu zaman içerideki altı metrelik bakır borunun içindeki su ısınmış oluyor. O e, pompa çalıştırıyor. Bu sistem pompayı çalıştırıyor. Dolayısıyla sıcak su tekrar depoya geliyor. E, soğuk su bakır borunun içine gittiği için bunun ısısı birden düşecek. E, pompa kapanacak. Bu bir döngü olarak devam edecek sürekli. Sürekli oradaki su ısınacak, içeri aktaracak, ısınacak, içeri aktaracak. Devir daimle e, suyu ısıtacak. E, iki tane depoda burada zaten ısındığı zaman karavanın içi e, zaten daha sıcak olacak. Bir de burası yatağın altı ol-, olduğu için alttan ısıtmalı yatağımız olacak. İki tane depo ısındığında. Şu anda depolar ortaya kadar dolu. Evet, ısıtıcı egzoz çıkışı şu anda otuz dereceye geldi. Birazdan artar. Artan, artınca e, röle açacak. Röle açtığı zaman da pompa çalışacak. Sanırım kırktaydı onun ayarı. Şimdi çıkar kırka. otuz üç oldu. Şu anda gayet güzel sıcak hava veriyor. Karavan biraz dağınık, kusura bakmayın. Çünkü bayağı bir işlem yapıldı. Burada alt taraftan borular, kablolar falan geçti. Evet, otuz beşi almışım. Şu an otuz beş olduğu için e, röle açtı. Pompa çalışmaya başladı. Pompa çalışıyor şu anda. Buradan depoya sıcak su geri geliyor. Evet, şu anda buradan gelen su sıcak olarak depoya geri dönüyor. Evet, şu anda bayağı bir sıcak bir su geliyor depoya. Pompa kapandı. Çünkü oradaki ısıyı, ısınan suyu aldıktan sonra doğal olarak depodaki soğuk suyu gönderdiği için ısı birden düşüyor. Birazdan tekrar ısınacak. otuz beş dereceye gelecek. otuz beşe gelince tekrar pompa çalışacak. Böyle bir döngü olacağı için depo ısınacak. Alt tarafı da göstereyim. Bu çalışmaya devam etsin. Bir dakika. Evet, karavanın altına giriyoruz şu anda.
Boilerimiz burada. Bu yapmış olduğum soba borusundan içine spiral bakır döşeyerek şu bakırın girişi, şu bakırın çıkışı, içinde spiral altı yedi metrelik bir şey var. Bakır boru var. Ee, soba borusu da ısının dışarı gitmesini engelliyor. Şu da egzoz çıkışı. Belki soba borusunun üzerine de ileride bir yalıtım gibi bir şey yaparım. Isıtma kapasitesine bakayım önce. Daha sonra ee, şey olursa, yeteri kadar ısıtmazsa bunun üzerine de bir yalıtım yaparım. Ama çok da yapmak istemiyorum çünkü e, her zaman çalıştırmak zorunda kalırım e, ısı sistemini. Çünkü su biterse mesela ısı sistemini çalıştırmak istemiyorsam Webasto'yu çalıştırdığımda aşırı ısınır burası. Onu istemiyorum. Bu Webasto'muzun mazot pompası. Ana depomuz burada. Şu karavanın mazot tankı. Burada Webasto'nun e, ikinci deposu var. Depo şu anda yarımda. E, ana depodan Webasto'nun mazot deposuna aktaran da bir şeyim var aslında. Sistem var ama onu şu anda bağlamadım. Mesela şu anda pompa çalıştı. Demek ki burası ısındı. Evet, burası sıcak şu anda. Orada bir sensör var. Onu da yakından göstereyim. Yukarıdaki derece ölçer cihazın sensörü şu. Onu şu borudan bırakmış şeyden, soba borusundan bırakmış olduğum çentikle şu bakır boruya sapladım. Dolayısıyla burası ısındığı zaman, çünkü giriş aşağısı, çıkış yukarısı. Su ısındığı zaman yukarıya zaten buhar olarak çıkıyor. Burası ısınıyor. Burası ısınınca sensör algılıyor. otuz beş dereceye çıktığı zaman burası içerideki şeyi sekiz metrelik bakır borunun içindeki sıcak suyu depoya atıyor. Şu Webasto'nun hava giriş filtresi. Bu pompanın elektrik kablosu ve mazot kablosu. Bu kabloları da belki ileride yalıtırım. Bunlar ısı dayanıklı kablo. Hava kablosu normalde ama hava kabloları aynı zamanda ısı dayanıklı oluyor zaten. Basınç ve ısı dayanıklı kablo bunlar. Ee, su, su, su sistemini de göstereyim. Burası da pompa ve su bağlantı sistemi. Mesela şu anda yine ısındı. Pompa çalıştı. Pompanın çıkışı bu. Şuradan şeye basıyor. Boiler'e basıyor. Şu, şu arkada, en arkadakinden de e, yukarı geri getiriyor. Bu e, yazın güneş enerjisinden aynı mantıkla suyu ısıtan e, bir sistem. Onu da daha sonra belki anlatırım. İki tane e, Metal plakanın arasında yine altı yedi metrelik bir bakır boru var. Güneşte e, suyu ısıtıyor. Bu şu anda kapalı. Bunu da çok açmıyorum. Az açıyorum ki e, basınç fazla şey yapmasın diye. Basıncın tamamını almasın diye. Aksi takdirde pompayı açtığımda, el yıkamak için pompayı açtığımda e, şey suyun taziği düşer. Çünkü su buradan devir daim yapacaktır. E, o yüzden bunu az açıyorum. Hatta biraz daha kısarım muhtemelen. Bu bir ve iki nolu deponun girişi. Şu da yedek deponun girişi. Hepsi burada toplanıyor. Pompaya giriyor. Pompanın çıkışından tuvalete, banyoya, mutfağa giden hortumlar. Bu da e, boilere giden hortum. Bir kez daha buraya bakalım. Şu anda mesela otuz iki nokta iki derece egzoz çıkışı. Bu altı bir ısıydı. Ee, dışarı atıyorduk bunu. Şu anda suyu ısıtmakta kullanacağız. Şu anda gayet güzel bir sıcak hava çıkışı var. otuz üç üç oldu. Tabii şu anda yeni açtığım için o sistem tam ısınmadı. Bir müddet sonra orası tam ısındığında daha hızlı bir devir daim olacak. Bir de Webasto şu anda e, bir nolu konumda çalışıyor. Ona kadar yolu var. Hatta birazdan açayım onu. otuz beş oldu. Çalıştı pompa. Sıcak suyu aldıktan sonra tekrar soğuyacak. Soğuyor. Evet. Bir müddet sonra sular kaynar olacak. Bu şu anda ne diyor? Bir nolu modda çalışıyor şu anda. Arttıralım bunu. Daha hızlı çalışsın. onu aldım. O zaman çok daha güzel bir ısı oluşacak tabii. Tabii şu anda hava çok soğuk değil. Hiçbir zaman ona almam muhtemelen. Çok soğuk havalarda bile bu ısıtıyor içerisinde. Yeterli Webasto. Bunu dört bin liraya aldım. Neymiş şurada? Webesten diye N on birden aldım. Webesten nokta com nokta tr. Çok güzel bir cihaz. Hem uzaktan kumandası var. Bayağı bir ayarı var. Ee, zaman ayarları falan var. İşte şu saatte ısın, açılsın, şu saatte kapansın diye bayağı bir ayarı var. Şu anda onları kullanmadım daha. Şu anda on nolu konumu aldım. Hızlı çalışıyor. Dolayısıyla hem içerisi daha çabuk ısınacak hem de su daha çabuk ısınacak. Evet, bayağı bir sıcak hava üflüyor.
Aynı zamanda bunları tabii e, araba aküsüne bağlamadım. Yeni bir tane Japon şey e, yaşam şeyi aldım. E, akü değil de batarya olarak LiPo, LiPo dört batarya aldım. Bu sistemi oraya bağladım. Aksi takdirde yaklaşık kırk sekiz watt falan çekiyor bu. Gece çalıştığı takdirde şeyi normal aküyü e, bitirir bu. Yani şu anda gayet güzel çalışıyor. Bakalım sıcak su gelişine. Evet, şu anda ılık bir su geliyor. Tabi zamanla ısınacak bu. Normalde depodaki su buz gibi olmasına rağmen bu hani banyo yapılacak seviyeye gelmiş gibi. Depo buz gibi tabi. on, on bir derece çünkü dışarısı. Şu anda on nolu modda çalıştığı için mesela şey olmuyor, soğumuyor. Sürekli çalışıyor. Ki e, su da buz gibi. Su on derece. Mesela bir müddet sonra su e, yirmi derece, yirmi derecelere çıktığı için, çıkacağı için e, suyu su şeyi soğutmayacaktır. Boiler'ı soğutmayacaktır. Bu ısı her zaman artacaktır. O zaman sistemi kapatacağım kaynar su olmasın diye. Mesela şu anda artık devamlı çalışıyor. Hatta ısı artıyor. Pompa çalışmasına rağmen sürekli orası sıcak, dışarısı sıcak, şey, e, boiler'ın içi sıcak kalıyor sürekli. Hatta ısı artıyor. Acil sıcak suya ihtiyacım olduğu zaman Webasto'yu ona alırsam demek ki bir on on beş dakikada iki depoda ısınır. Gayet güzel oldu. Şimdi boşu boşuna ısıtmamak için kısacağım bunu. Bunun kumandası da var.
Ayarla. Bir dişli.
Kumandadan da çalışıyor.
Ayarla. Üç dişli.
Şeyi falan da gösteriyor.
Ayarla.
Girmedim tam ayarlarına da.
Bir dişli.
E, volt içe, içinde voltmetre var. Belirli bir voltaja geldiği zaman, yani bataryanın değeri mesela yirmi altı nokta beşin altına indiği zaman e, kapatabiliyorsun falan. O tip ayarları da var. Yapmadım hiçbir ayarını. Evet, kıstım şu anda. Şimdi mesela hafiften soğumaya başladı. otuz sekiz yedi. En azından artmıyor. Soğuması otuz sekiz altı. Şu anda tabii bayağı bir sıcak su gelmeye başlamıştır.
Evet. Tabi buradan hafiften bir ılık su geliyor ama depodaki sular hala soğuk. Ee, beş on devir daim yaptıktan sonra onlar ısınacaktır. Ama normalde zaten bir yere çektiğim zaman e, hiçbir şey yapmasam bile bir saatte muhtemelen depoların ikisi de ısınır. Depolar ısındıktan sonra da e, karavanın da içi sıcak olacağı için Webasto da o kadar çok devreye girmeyecek. Durum böyle. İyi günler.